Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yasak Elma yeni bölümünde neler olacak? Şayka öldü mü? Şayka ortaya çıkacak mı? Ender Şayka'yı bulabilecek mi? Tüm bu soruların cevabı şimdi videomuzda. Hadi o zaman videomuza geçelim. Şayka'nın ortadan kaybolması Ender'i iyice şüphelendirir. Ender Şayka'nın öldürüldüğünü düşünerek Hasan Ali'yi suçlar. Hasan Ali ise yaptıklarından gizli kalması için tüm gücünü kullanacaktır. Ender herkese Hasan Ali'nin bir katil olduğunu ispat etmeye çalışacak. Çağatay Cansu ile yaşadıklarından sonra Yıldız'la arasını düzeltmeye çalışmaktadır. Yıldız olanlardan habersiz Cansu ile görüşmeye devam ederken Çağatay Cansu'yu onlardan uzaklaştırmanın yollarını arar. Ender ve Şayka Hasan Ali'den darma yemekten usandıklarından daha hasar verici planlar yapmaya karar verirler. Ancak sonunda olan Şayka'ya olacaktır. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldik. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.